İnsanlara ısrarla tüm samimi kalbimle söylediğim şeylerden bir tanesi şu. Ben diyorum kendi paranızı kazanmak istiyorsanız yapacağınız en kolay iş modeli stoksuz ticaret modeli. Sence burada hayal mi satıyorum? Yoksa gerçekten bunu e, hakikaten sen bunu nasıl tariflersin?
Kesinlikle hayır.
Sence de bu böyle mi?
Bence kesinlikle çok kolay bir para kazanma yöntemi. Ee, yani zaten kurulmuş olan panelle her şeyi öğreniyorsunuz bir kere. Yani e, tüm veriler size sunuluyor. Mağazanız sunuluyor, işte ürünler sunuluyor. Kargo hizmetiyle uğraşmıyorsunuz. Lojistik anlamda hiçbir şekilde yıpranmıyorsunuz. Bunu şirketler hallediyor. Siz sadece satışa odaklanıyorsunuz. Yani ben daha fazla kişiye ulaşmalıyım. Daha fazla kişiye ulaşıp bu satmak istediğim ürünleri satacağım. Bu kadar basit yani. Yapmak yapmamız gereken tek şey bu bence. Burada da çok kolay e, bir şekilde sattığınız ürünün komisyon oranını, belirlenmiş olan komisyon oranını alıyorsunuz. Kazancınıza bakıyorsunuz. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz yani. Bu yüzden çok basit.